Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kardeş, benden birkaç nasihat istedim. Sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla 8 hikayecikler ile birkaç hakikati nefsimle beraber dinle. Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum. Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum. Vaktiyle 8 ayetten istifade ettiğim 8 sözü biraz uzunca nefsime demiştim. Şimdi kısaca ve avam lisanıyla nefsime diyeceğim. Kim isterse beraber dinlesin. Kim isterse beraber dinlesin. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı hal ile virdi zebanıdır. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı hal ile virdi zebanıdır. Bismillah ne büyük bir tükenmez kuvvet ve ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle şöyle ki. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden bir adama gerektir ki, bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı.
Alanı her yerde selametle gezdi, bir kati tarike rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur gider, ilişemez. Bir çadıra girse, o nam ile hürmet görür, öteki mağrur, bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin fakrın hadsizdir. Şu dünya ise o çöldür. Aczin fakrın nihayetsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedi ve hakim ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime, Bismillah kelimesi. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, senin nihayetsiz aczin ve fakrin, seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden, Bismillah ile. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Evet. Nasıl ki görsen, bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin ki o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor.
Yakinen bilirsin ki o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinat eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyorlar. Bizlere tablacılık ediyorlar. Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki, çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddete hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabiiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözünü parmağını sokuyor ve diyor ki, en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki, o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi fakıl nadrib bi asakel hacer emrine imtisal ederek taşları şak eder. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya naru kuni berdan ve selame ayetini okuyorlar. Madem her şey madem Bismillah der. Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar.
Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o mün'im hakiki bizden o kıymettar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymettar harika-i sanat olan, bu kıymettar harika-i sanat olan nimetler Ehad Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymettar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat ise öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im-i hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle, vesselam. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.